Değerli meslektaşlarım, hoş geldiniz. Ben Mehmet Fatih Çavuş, Ankara Kahramankazan Bilim ve Sanat Merkezi'nde edebiyat öğretmeniyim. Temamız yine eğitimde kültürel miras ve değerler eğitimi olacak. Ben çalışmamın konusuyla, ismiyle başlayayım. Karakter ve Değerler Eğitimi Bağlamında Osmanlı Dönemi Ahlak Kitapları çalışmamızın başlığı. Çalışmamıza şu problem durumlarıyla başladık. Milli Eğitim'in genel amaçlarına baktığımızda milletin değerleri, milli ahlak, ahlaklı bireyler gibi kavramlar yer almaktadır malumunuz. Çünkü iyi bir insan, iyi bir toplum olabilmek için bu tür bazı değerlere sahip olmak, toplum olarak, birey olarak bu değerlere sahip olmak gerekmektedir. Toplumsal düzenin ve ahlakın sağlanması, bu yapının gelecekte de sürdürülebilmesi için ailede başlayan eğitimin okullarda da çeşitli öğretim programlarıyla devam ettirilmesi ve bunların geliştirilmesi gerekmektedir. İçinde çeşitli erdemlerin, etik değerlerin olmadığı bir eğitim süreci hem toplumsal anlamda hem de eğitimin genel amaçları bağlamında bizleri hedeflenen sonuçlara ulaştıramayacaktır. Biz medeniyet olarak daima milli ve manevi değerlere, etik değerlere, ahlaka önem veren bir medeniyet olmuşuzdur. Bunu da hem edebi eserlerde hem de diğer klasik eserlerde görmek mümkün, yoğun bir şekilde görmek mümkün. Bu bağlamda Ziya Gökalp'in bir sözünü hatırlatmakta fayda var. Dünya medeniyet tarihinde nasıl ki Romalılar hukukta, eski Yunanlılar estetikte, Araplar dilde en yüksek seviyelere ulaştılarsa, Türkler de ahlakta birinciliği kazanmışlardır. Bununla birlikte hem birçok edebi eserde hem de ahlak konusunda yazılmış müstakil eserlerde sayının oldukça fazla olduğunu görüyoruz. Ancak karakter ve değerler eğitimi bağlamında Osmanlı dönemine ve klasik Türk Edebiyatı'na ait ahlak kitaplarına günümüzde gereken önem verilmemektedir maalesef. Osmanlı dönemine ait bahsettiğimiz bu ahlak konulu kitaplarda hangi değerlerin öne çıktığı, bunların nasıl ele alındığı, toplumsal hayatta ve eğitimdeki rolleri çalışılması gereken, irdelenmesi gereken konulardır.
Elbette bu konuda son dönemde bazı makale türünün çalışmalar yapılmış. Ancak bu çalışmalar hem nicelik açısından hem de taranan eserler açısından yeterli sayılmaz. Örneğin Şemseddin Sivasi'nin yazdığı, beraberinde Bostanzade Yahya Efendi'nin yazdığı Miratül Ahlak adlı eserler bu bağlamda değerlendirilmemiş, çalışılmamıştır. Biz bu çalışmamızda klasik Türk Edebiyatı'na ait kitapların karakter ve değerler eğitimi açısından muhtevası nedir, kapsamı nedir gibi sorulara cevap aramaya çalıştık. Ayrıca söz konusu ahlak kitaplarının önemli bir kaynak olarak günümüzde de kullanılabileceği konusunda farkındalık oluşturmayı amaçladık. Araştırmamızda model olarak nitel araştırma modeli, beraberinde durum çalışması deseni tercih edildi. Veri toplanması gerektiği için de doküman taraması ve doküman incelemesi yapıldı. Örnekleme olarak 3 farklı eser seçtik. Birinci sırada Şemseddin Sivasi'nin yazdığı Miratül Ahlak. İkinci sırada Kınalızade Ali Çelebi'nin yazdığı Ahlak Alai. Üçüncü sırada da Bostanzade Yahya Efendi'nin yazdığı yine Miratül Ahlak adlı eserler. Çalışmamız neticesinde elde ettiğimiz bulguları birkaç ifadeyle özetlemek gerekirse eğer, eser eser değerlendirdik. Birinci eserimiz Miratül Ahlak. Bu eser karşılıklı konuşma havası içerisinde 16. yüzyıla göre oldukça sade bir Türkçe ile kaleme alınmış, günümüzde bile kolayca anlaşılabilecek ifadeler mevcut. Örnekte görüldüğü gibi. Eserde birbirinin mukabili olan nitelikler ayrı ayrı başlıklar altında alınmış. Birinci başlığımız Evsaf-ı Zemime, ikinci başlığımız Ahlak-ı Hamide şeklinde olmuş. Birinci bölümde, yani Evsaf-ı Zemime bölümünde kötü ahlaki özelliklerden bahsedilmiş. Bunlar da yine tabii ki alt başlıklar halinde değerlendirilmiş. Örnek vermek gerekirse hırs, kibir, haset, riya, nimetleri inkar etme gibi başlıklar söz konusu. İkinci bölüm Ahlak-ı Hamide. Burası da övgüye değer, beğenilen ahlaki özellikler anlamına geliyor. Burada da kanaat, tövbe, tevazu, rıza, ihlas, şükür, cömertlik gibi alt başlıklar zikredilmiş. Bu bölümde bazı konulara, özellikle kanaat konusuna, hırs konusuna 100 beyitten fazla yer ayrılmış arkadaşlar. Eserdeki yazarın ifadelerinden birkaçını belirtmeye çalışayım. Dünya sevgisi olunca kanaatin yerini hırsın alacağı, kimseyi beğenmeyip yaptığı her hareketin kendine sevimli gelmesinin kibir olduğu, hem hasedin hem de riyanın ilacının ilim ve amel olduğu, cömertlikte riyaya yer olmadığı, kalbin dünya işleriyle mutlu olmasının, dünyevi zararlara üzülmenin ve velilerin meclisine uğramamanın Allah düşmanlığının alameti sayılacağı şeklinde ifadeler mevcut. İkinci eser Kınalızade Ali Çelebi'nin yazdığı Ahlak-ı Alâi. Bu eserin diğer eserlerden farkı, en belirgin farkı günümüzde de en çok değerlendirilen, en çok okunan ahlak klasikleri arasındadır. Şu anda klasik ahlak metinleri dersinde de kazanım olarak işlenmekte. Eser Türkçe kaleme alınan ilk ahlak felsefesi kitabı kabul edilmiş. İçerisinde hem bireysel hem toplumsal hem de devlet yaşamında mutlu ve huzurlu olabilmenin gerekli yükümlülükleri ifade edilmiş. Eserde söz edilen erdemler ifrat ve tefritiyle örneklendirilerek, hatta mukayese edilerek açıklanmış. Ayrıca erdemlerin zıttı olan reziletlerden, yani erdemsizliklerden de söz edilmiş. Örnek vermek gerekirse esere göre, yazara göre en yüce haslet adalet. Bu adalet başlığı altında adaleti destekleyen diğer alt başlıklar da zikredilmiş. Yine örnek verebiliriz bununla ilgili. Dostluk, vefa, şefkat, mükafat, iyi ilişki gibi alt başlıklar var. Adalet erdeminin ifratı olarak zulüm söz konusudur. Ve bunu bir mukayeseyle, bir örnekle açıklamış yazar. Zulmü Kabe'yi ateşe vermekle mukayese etmiş. Tefriti ise zulme boyun eğmektir. Kınalızade'nin tespitlerinden birkaçını belirtmeye çalışayım. Kötü huylu, zalim ve cahil insanlarla komşuluktan kaçınmak gerektiği, yapı ve mimaride orta yolun dışına çıkmamak gerektiği, çocuk terbiyesinin daha o doğmadan önce başladığını zikretmiş. Örneğin daha anne karnındayken, anne hamileyken annenin helal lokma ile beslenmesi, kendi ruhsal ve fiziksel her türlü hareketinin, hatta çocuğun isminin onun gelecekteki ruh halini ve ahlakını etkileyeceğini söylemiş. Çocuklar iyi ve kötü huyları akranlarından daha çabuk alacağı için onlarla çok fazla baş başa bırakılmaması gerektiğinden bahsetmiş. Dünya malını çocuğun gözünde küçük göstermek gerektiğinden bahsetmiş. Çocuğun doğuştan uygun olduğu ilim ve fen her neyse onunla iştigal ettirilmesi gerektiğinden bahsetmiş. Meslek ve sanat seçiminde çocuğa baskı yapılmaması gerektiği, erkek çocukları süslemekten kaçınmak gerektiği, onlara kendilerine uygun elbise her neyse onu giydirmek gerektiği, bazen çocuklara yoksul sofra hazırlayıp sıkıntılı zamanların da olabileceği hatırlatılmalı. Büyükler kendi yapacakları yardımları onlar vasıtasıyla yaparak onları da alıştırmalı.
Üçüncü eserimiz Bostanzade Yahya Efendi'nin yazdığı Miratül Ahlak. Bu da mensur tarzda yazılmış bir ahlak kitabı diğerlerinden farklı olarak. Mensur ahlak kitapları zincirinin bir halkası olarak yazılmış, hem dini hem de ilmi cephesi bulunan, felsefi de cephesi bulunan bir eser. Eserde Eflatun, İbn Sina ve Hüseyin Vaizi Kaşifi gibi bilginlerden yapılan nakil olması ona etki açısından büyük bir güç kazandırmış. 17. yüzyılda Osmanlı toplumunun ahlaki yapısını yansıtan bir eser. Eserde yine yazarın belirttiklerinden birkaçını özetlemeye çalışayım. İbadetlerde ihlas ve samimiyetin önemli olduğu, ne kadar zor bir iş olsa da sabrın perişan gönüllere huzur vereceği, şecaatin yani yürek genişliğinin tehlikeli işlerden sakınmak olduğu, fayda kabul ettiğimiz her türlü işi yapabilmek için, başarabilmek için gayretin gerektiği, maksada ulaşabilmek için sırrın iyi saklanması gerektiği, din ve dünya saadetinin cömertliğe bağlı olduğu, alçak ve cahil kişilere tevazu gösterilmeyeceği, dinin hilafı olan her türlü işi kötü görmenin lüzumu, hayırlı ve bilgili kişilerle sohbetin kişiyi edebi saadete ulaştıracağı söz edilmiş. Beraberinde hukuka riayet etmenin her mümine farz derecesinde bir vazife olduğu, hocaların haklarının önemli olduğu gibi hususlar ele alınmıştır. Çalışma neticesinde elde ettiğimiz sonuçlar şu şekilde söylenebilir. Araştırmamıza konu edindiğimiz ahlak kitapları günümüz içinde büyük oranda referans olma karakteri taşıdığını gördük. Yine bu kitaplarda hem bireye hem de topluma ilişkin belirlenmiş vazifelerin büyük oranda günümüz bireyleri içinde genel bir çerçeve oluşturabileceğini yine gördük. Sonuç olarak o dönemlerde de aynı değerlerin hem toplum hem de eğitim açısından son derece önemli görüldüğü, ayrıca kök değerlerin kazanımlarında, günümüzdeki kök değerlerin kazanımında bu tür ahlak kitapları oldukça zengin bir içeriğe sahip. Öneri olarak söyleyebileceklerimiz, elbette bizim çalışmamıza konu olan bu üç eserin dışında daha başka eserler de mevcut. Klasik Türk Edebiyatı'nda ve Osmanlı dönemine ait eserlerde. Bunların da çalışılması, bunlarla ilgili güncel basımların yapılmış olması gerekmektedir. Okullarımızda da akabinde bunların kullanılması, yararlanıyor olması gerekmektedir.
Malumunuz ders kitaplarında klasik Türk Edebiyatı'na ait örneklerin sayısı oldukça az. %8'i geçmiyor yapılan araştırmaya göre. Bu bağlamda bunlar ilave edilerek bu oranın biraz daha artırılabileceğini düşünüyoruz. Hem bu şekilde bahsettiğimiz eserlerin edebi yönü de mevcut. Bu bağlamda edebi zevki kazandırmak, değerleri diğer taraftan öğrencilere kazandırabilmek mümkün olacaktır. Bunların kısaca öğretim müfredatına, ders kitaplarına dahil edilmesini bekliyoruz. Teşekkür ederim katılımınız için.